Değerli arkadaşlar, şimdi flyback dönüştürücü ile ilgili bir tasarım örneği e, sizlerle paylaşacağım. E, bu örneğimizde üç nokta yedi volt D C gerilime sahip bir pil, lityum polimer batarya hücresi kullanılarak otuz altı volt D C elde edilecek. üç nokta yedi volt gerilim seviyesinden otuz altı voltluk bir D C gerilim elde edilecek. Çıkış yük akımı sıfır nokta beş amper. Çıkışta bir direnç var. Yük akımı, dirençten geçen akım sıfır nokta beş amper. Çıkış gerilimi dalgalanma yüzdesi yüzde ikiyi geçmeyecek şekilde sürekli akım modunda çalışan bir tasarım gerçekleştiriniz diyorum. Arkadaşlar burada bakın bir tasarım gerçekleştiriniz diyor. Yani flyback dönüştürücü kullanmak zorunda değiliz. Burada tasarım örneklerinde özgürüz aslında. Sadece bizden istenen kriterleri sağlamamız şartı tabii ki var. Onun dışında özgürüz. Tüm parametreleri kendimiz belirleyebiliyoruz. Burada üç nokta yedi volt D C gerilimden otuz altı volt D C gerilim elde etmek için aslında gerilimi yükseltmemiz gerekiyor. Burada ben yükseltici boost bir dönüştürücü de kullanabilirim. Bakın bu durumda arkadaşlar e, doluluk oranı değeri e, sıfır nokta sekiz yüz doksan yedi, yani yüzde seksen dokuz nokta yedi. Doluluk oranı arkadaşlar çok büyük. Burada neredeyse yüzde yüze yakın bir değer. Fakat biz yükseltici dönüştürücüyü anlatırken arkadaşlar e, teorik olarak doluluk oranı yüzde sıfır ile yüzde yüz arasında değişir demiştik. Fakat pratikte, pratikte, e, dönüştürme oranı böyle yüzde yüze yakın veya yüzde sıfıra yakın, yüzde üç, yüzde beşlik bir değer aldığında devre, e, devrenin çalışmasında, e, verimsiz, e, durumlar oluşabilir demiştik. E, kayıplar artar demiştik. Bu nedenle yükseltici dönüştürücüde gerilimi yükseltmek ancak dört beş katına kadar mümkün olabilir verimli bir şekilde. Bu yüzden üç nokta yedi volttan otuz altı volta neredeyse on kat bir yükseltme gerekiyor. E, bu nedenle biz izolesiz bir dönüştürücü olan yükseltici boost dönüştürücü yerine, e, dönüştürme oranı sarım sayıları oranların oranı özelliğinden de, e, faydalanmak suretiyle bir flyback dönüştürücü kullanabiliriz. Burada flyback dönüştürücüde gerilimi düşürebiliriz de yükseltebiliriz de. Bir önceki örneğimizde arkadaşlar e, giriş gerilimi e, yirmi dört volttu ve beş voltluk bir gerilime e, dönüştürmüştük. Örnek otuz beş otuz altıdan bahsediyorum. Bu örneklerde, bu örnekte yirmi dört volt beş volta düşürülmüştü. Burada ise üç nokta yedi volt otuz altı volta yükselecektir ve burada flyback dönüştürücü kullanacağız. Burada kuplajlı endüktanstaki dönüştürme oranı özelliği sayesinde doluluk oranı değeri makul bir seviyede kalacaktır. Bakın burada gelin doluluk oranını yüzde otuz beş yani sıfır nokta otuz beş seçelim. Burada tabii ki sıfır nokta beş civarında bir değer de seçilebilir. Ee, veya flyback dönüştürücüdeki sarım sayıları oranı da keyfi olarak belirlenebilir. Fakat bir yerden başlamamız lazım arkadaşlar. Ben burada doluluk oranı yüzde otuz beş olsun, sıfır nokta otuz beş olsun dedim. sıfır nokta otuz beş doluluk oranı için arkadaşlar sarım sayıları arasındaki oran N iki bölü N bir on sekizdir. Bunun anlamı ne? N iki yani sekonder tarafta yük tarafındaki gerilim daha büyük. Zaten bunu arıyorum. Yük tarafında otuz altı voltluk bir gerilim arıyorum. Giriş gerilimi zaten bir lityum polimer pil üç nokta yedi volt D C gerilime sahip. Burada N bir, N bir bir sarımsa N iki on sekiz sarım, yani ikisinin oranı on sekiz olacak şekilde bir, e, durum oluştu. Nasıl oluştu? sıfır nokta otuz beş D eşittir sıfır nokta otuz beş seçilirse on sekiz nokta sıfır yedi oluyor. Bunu tabii ki sarım sayısı küsuratlı olmaz. Onu on sekiz olarak ben kabul ediyorum. on sekiz aldığımda arkadaşlar sarım sayısını on sekiz kabul ettiğimde sarım sayıları oranını bakın doluluk oranı yüzde otuz beş nokta sıfır sekiz, yani aslında yüzde otuz beş buna diyebiliriz. Evet, bu durumda arkadaşlar endüktans akımının ortalama değeri iki nokta yedi yüz yetmiş iki amper oluyor. Endüktans akımının ortalama değeri. E, sürekli akım modunda e, çalışma benden isteniyor. Burada e, endüktans akımındaki dalgalanma yüzdesini yüzde iki yüz belirlersem bu durumda sınır çalışma gerçekleşir. Bu nedenle yüzde iki yüzün altında bir değer yüzde kırk bunu belirliyorum ki arkadaşlar sürekli akım modunda tasarım yapılırken D C D C dönüştürücülerde e, e, endüktans akımındaki dalgalanma oranı yüzde yirmi ile yüzde kırk arasında genelde tasarımcılar, e, tercihte bulunuyor. Burada biz yüzde kırk seçiyoruz ve yüzde kırklık bir akım dalgalanmasında bir nokta on bir buluyorum ben delta I L'yi. Frekansı yüz kilohertz belirledim. yüz kilohertzlik bir frekans.
Akımdaki dalgalanma miktarı bir nokta on bir bir nokta on bir amper ise burada ben on bir nokta altmış dokuz mikrohenry'lik bir endüktans seçmem gerekiyor arkadaşlar. Peki çıkış geriliminde en çok yüzde ikilik bir salınım var. Bu durumda çıkış geriliminin otuz altı volt olduğunu burada, e, biliyorum. otuz altı voltun yüzde ikisi sıfır nokta yetmiş iki volttur arkadaşlar. Burada, e, sıfır nokta yetmiş iki volt bölü otuz altı volt. Nedir bu? yüzde iki. Yani sıfır nokta sıfır iki delta V Ç bölü V Ç sıfır nokta sıfır iki eşittir D bölü R C F. Arkadaşlar R nedir? Dirençtir ve, e, burada bakın sıfır nokta bir yazıyoruz ama sıfır nokta beş yazmamız gerekiyordu. Dolayısıyla sıfır nokta otuz beş bölü sıfır nokta otuz beş sıfır sekiz bölü, e, arkadaşlar ne olacak? Buradan, e, C'yi isterseniz sol tarafa atalım. Değil mi? Şöyle yapalım. Evet, şu bağıntıyı ben alıyorum. Bakın C. C neye eşittir arkadaşlar? Şurada ne yazacağım? sıfır nokta sıfır iki. Doğru mu? Bakalım biz burada sıfır nokta sıfır bir yazdık. E, sonucu dört yüz seksen yedi nanofarad bulduk ama acaba, e, doğru çözüp yanlış mı yazdık? Onu bir kontrol edelim. E, otuz altı bölü sıfır nokta beş arkadaşlar nedir? otuz altı, otuz altı bölü sıfır nokta beş yetmiş iki ohm çarpı sıfır nokta sıfır iki çarpı yüz bin. Evet, ne yapacağım? sıfır nokta otuz beş sıfır sekiz bölü ans. Evet, bakın burada, e, iki nokta kırk üç iki nokta iki nokta kırk üç ne olacak? Mikrofarad olması gerekiyor arkadaşlar. Ben burada yük akımını sıfır nokta bir yazmışım. iki nokta kırk üç mikrofarad olacak. Hatta şuraya da gelin. Şöyle yapalım. iki nokta kırk üç mikrofaradlık bir kondansatör, e, seçmem gerekiyor ki gerilim dalgalanması yüzde ikiyi geçmesin. Şunu silelim artık. Şuraya ne yazacağız arkadaşlar? sıfır beş. Yük akımı sıfır beş. Gerilim bölü akım otuz altı volt bölü sıfır nokta beş eşittir R. Bakın burada R nedir diye bir panik yapmama gerek yok. Çıkış gerilimi belli. Çıkış akımı belli. Oranlarsam ben yük direncini bulurum. Bu şartlar altında iki nokta kırk üç mikrofarad, e, olarak hesaplamış olduk. Kondansatörü sürekli akım modunu sağladık. E, kondansatör değerini iki nokta yüzde ikiyi geçmeyecek şekilde belirledik ki iki nokta kırk üç mikrofaradın biraz üstünde bir değer seçersek yüzde ikinin biraz altında bir gerilim dalgalanması elde etmiş oluruz.